Çok memnun oldum.
Mehmetçiklerimizin hayır duası var.
Allah razı olsun içimizden.
Sana bol bol selam söylüyorlar.
Yalova'nın Çiftlikköy ilçesinde yaşayan ve Mehmetçiğe yün çoraplar örüp gönderen Asırlık Çınar Zeliha Barlas'a duygu dolu bir mektup eşliğinde el dokuması seccade hediye edildi.
Maşallah. Allah <laughs> Allah dua yaparım.
Şimdi ayakları sıcak, duaya ihtiyaçları var.
Yüzü aşkın yaşına rağmen koronavirüs salgını döneminde ördüğü yüz on beş çift yün çorabı Mehmetçiğe hediye eden Zeliha Nine'ye, çorapların ulaştırıldığı Şırnak'ın Şenoba ilçesi Irak sınır hattında yer alan üst bölgesindeki evlatlarından hediyeler geldi. Milli Savunma Bakanlığı'nın emriyle Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nca görevlendirilen birinci Ordu Komutanlığı'ndan Albay Erkan Yasan Başkanlığındaki heyeti evinde ağırlayan Barlas, hediyeleri görünce çok mutlu oldu. Aldığı hediyeler karşısında duygulanan Zeliha Nine evlatlarına selamlarını iletti.
Selam göndermişler sana askerler. Çok selam göndermişler.
Ha, ha, aleyküm selam. Bana çok selam söyle. Allah razı olsun. Memnun oldum vallahi.
Baş üstüne abi.
Allah sizden razı olsun. Memnun oldum vallahi. Nasıl memnun oldum bir gör. Çok memnun oldum vallahi ya. Uy, bekliyordum zaten. <laughs> Geliyor diye bekliyordum ben. Çok memnun oldum vallahi.
Tabip Albay Banu Öztürk tarafından sağlık kontrolünden geçirilen Zeliha Nine ördüğü yün çoraplardan hediye ettiği konuklarını kapıya kadar uğurladı.
Hadi Allah razı olsun.
Kendine iyi bak.
Allah uzun ömür.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz.